Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Zuba'da oyunlar oynayacağız ama ben geçen gün bir video çekmiştim. O videoda Orman Ligi'nde 2. lige ulaşmıştım. Sonra 3. lige gelmiştim. Zümrüt kasalar açmıştım. Altın kasalar falan açmıştım. Buck karakterini çıkarmıştım. Sonra Nix karakterini 6 seviye yapmıştım. Buck'ı da 2 seviye yapmıştım. Nix'e bir tane nitro yay takmıştım. Sonra buna da nitro av tüfeğini takmıştım. Bir de nitro mızrak çıkarmıştım. Ama o videoyu nedense şey yapamadım ama tekrar deneyeceğim atmayı. Şimdi biz tekrar oynayalım ve buradaki zümrüt kasayı da diğer videoda açarız. İçinden de bir karakter çıkarsa çok mutlu olurum. Şimdi hemen geçelim. Bu arada üçlü maçlar oynuyorum. Üçlü maçlar oynayacağım bu bölümde. Üçlü maçlarda biraz daha o kupa toplamaya çalışacağım ve başladı. Leri var. Şimdi ok var. Oku almasaydı keşke. Çünkü burada daha iyi bir ok vardı. O ama olsun, almış bulundu. Bakın Nitro'nun daha uzunluğu var. Bir de hızı da artmış oldu. Şu gümüş şeyimizi her şeyi aldık. Şimdi evin içine girelim hemen. Şunları gelin buraya. Altın yay var. Gümüş bomba var. Hiç umursamıyorsunuz siz bunları. Değil mi? Umursamıyorlar ya. Siz orada ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor bunlar? Hala anlamadım ne yaptıklarını. Evlerin içinde ganimet var. Ganimet. Altın yay aldım. Gümüş bomba aldım o kadar. De milyonlarca, milyon değil de abarttım. Abarttım biraz da. Sen öleceksin. Öleceksin, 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 öleceksin. Canını harcattık ona. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Hepinizi öldüreceğim. O 7 seviyede. Seni de, seni de, seni de öldüreceğim. Hepinizi teker teker öldüreceğim. Sıra sana da gelecek, sana da gelecek. Hepinizi öldüreceğim. Teker teker, yavaş yavaş. Ama öldüreceğim. Öldüreceğim, o kesin. Bir şeyler yapacağım işte. Ölmüyorsunuz ki siz de. Ne vuracağım daha? Anlamadınız mı? Duymuyor musunuz? Beni yenemezsiniz.
Hop bakalım. Aha, öleceğim. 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 Bizim takım ne yapıyor orada? <laughs> Keşke onların yanında dursaydım. Aa, kapamışlar burayı. Yok, ateş ederek kırabilirim. Dur. Acilen gitmem lazım çünkü. Acilen gitmem lazım. Gir gir. İçeri. Öldürün bunu. Bunu öldürün. Bunu öldürün. Öldürün, bir şeyler yapın. Öleceğim yoksa burada. Şu alttakini öldürün. Alttakini ben mi öldüreyim? Ben öldüreyim. Ya ben öldüm. Ben öldüm. Yardıma gelin. Benim Molly. Molly. Molly'ciğim. Molly. Öldüm ya. Öldüm. Bizimki de 4 seviye olmuş, hala öge takmamış. Gelelim. Habire kasalar geliyor. Şimdi de Buck'la bir üçlü maç oynayalım. Şuradan hemen gelelim. Oyna. Başladı. Okey diyorlar, bir şey diyorlar. Ben uçuyorum bu tarafa. Aa, koruma var. Koruma, dur, bomba alacağım. Sana vuracağım. Döneceğim. Ben öldürdüm. İşte bu. Dur, sen mızrağı alırken ben bunu alayım. Hiç mızrak. O kalmış. Ben ok alamıyorum ki. İnternette sıkıntı var. Heh, geldi. Uçun. Bizimki de görünmez olup duruyor. Aa, yine görünmez olacak. Ben nereye gidiyorum? Hiçbir şey yok ki. Herkes dağıldı. Parçalandı. Sanki karşımda biri varmış gibi savaşıp duruyor. Çalının içinde saklanayım. Kaç seviye bu? Arkadaşımın kaç seviye olduğunu bilmiyorum. 3. Bak, can güzel oldu. 2. Ya! Gümüş bombamı çaldın. Çaldın sen. Neyse, burada da bir gümüş bomba var. Ben bu gümüş bombayı da alırım. Sonra da kaçarım.
Arkadaşlar. Yiyeceğim. Dur. O sağlığı alsın. Sağlığı alsın. Al sağlığı. Alın. Alın dedim. Ben mi alacağım? Neyse bizim adam ölecek. <laughs> Ben de öleceğim yalnız. İkisini de birden bastım. Şok oldum ya. Niye ikisini de birden basıyorum ben? Çıldırdım. Buraya bir tane koyayım. Dur. Şuna uçalım, kaçalım. Dur dur. Sana ben bir troll yapacaktım. Çalışmadı. O zaman öldürürüm. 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 Vur. Çek beni. Beni çek. Beni çek. Beni yükselt. Yap. Hadi. Hadi. Güveniyorum. Güveniyorum sana ya. Bizim adam da gitti. Öleceğiz. Bay bay, öldüm. Ben öldüm. Bizimleri çıldırdı. Neredesin? Ya. Ötede. Yalnız ben burada ölmüyorum ki. Aha öldüm. Öldüm, öldüm. Bir Nix'e ölüyoruz, bir Buck'a ölüyoruz. Ben de hangisi birini seçeceğimi şaşırıyorum. Neyse. Tekrar Buck'la tek oynayacağım bu sefer. Nix'le de bir maç tek oynayacağım. Sonra elmas gelmiş. 10 elmas. 41 oldu. Bunu açmaya daha 47 elmas gerekiyor. Onu da açacağız diğer videoda arkadaşlar, merak etmeyin. Tekrar bir üçlü girdim Buck'la. Ve korumayı öldürmeye çalışıyoruz. Ve benim canım ne ara? Yılbaşında korumalardan da şey çıkıyordu. 2 tane sağlık kiti çıkıyordu. Bakla, bak takımı burada. Dur, korumayı.
Miguel. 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 Mabiello. Ne diyorum ben? Gidelim, koş koş koş. Bizim takım arkada kaldı. Ne ara geldin sen? Leri varmış. Leri varmış. Benim haberim yokmuş. Leri varmış da benim haberim yokmuş. Leri varmış, Leri varmış, Leri varmış, Leri varmış. Koş koş. Dur. Siz o tarafa bakın. Ben buraya bakayım. O buradadır. Ve şöyle bir bomba, iki bomba, üç bomba. Ölmüyor, ölmüyor. Ölmüyor, ölmüyor. Yerinde dur Afacan. Yerinde dur bir yerinde. Öf, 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 öf. Ben seni öldürene kadar peşini bırakmam ki. Nerede olduğunu biliyorum. Buradasın. Allah! Beni öldürecek adamları geldi. Adamları geldi diyorum. Takım arkadaşı. Gitmiyor ki, gitmiyor, gitmiyor. Bir kere bile gidemedim. Oho, bizim takım orada piknik yapıyor ikisi. Piknik yaparsanız böyle olur işte. Piknik yapıyormuş. Niye piknik yapıyordunuz? Ben de Larry'i kafama taktım ya, o yüzden <laughs> bence. Yoksa altın bomba, altın pompalı falan almışlar. Birinci olurduk kesin. Evet arkadaşlar, şimdi de tam modda Nix'le bir maç oynayalım. Son maçımıza gireceğiz. Evet ve altın yayla güneş bombanın yanında başladım diyecektim de ki biri alacak. Al al, kaptım. Ama pompalım yok. Çok kötü bir şey bu. Pompalı olmayan Nix'e, pompalı silah olmayan Nix'e ne denir? Nix olmayan şey. Ve öldürdük. Aha, pompalı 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 aldım. Şimdi şunu alabiliriz. İçeride kimler var bakalım. Allahu Allahu Ekber. <laughs> Gel, öleceğim, öleceğim. Öldün ki sen. Sen öldün ki. Ben hem kaçabiliyorum. Dur bak, böyle kaçtım. <laughs> Sanki oyunu öğretiyoruz. Biliyorsun sen oyunu değil mi? Ay. Otomatik bastım. Öldü ki. Aa, dur. Şuradan geçeceğiz. Behçet Bahçi. Basalım. Vur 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 vur. Al şunu. Al bunu. Al bunu. Öleceğim. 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 Sinir oldum. Kapat. C E. Bye bye. Şimdi iyileşiriz şöyle. Hoppala. Hoppala bombastik. Öldün ki öldün öldün. Bana karşı çıkamazsın, anla. Ne kadar güçlü olsan da bana karşı çıkamazsın. Hiçbir şey yok. Kimse yok. Aha. Dur sen gel buraya. Gel buraya sen. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gelme. Gelme buraya. <laughs> Gelme buraya. Gelme buraya. Gelme buraya. Gelme buraya. Gelme buraya. Gelme. Gelme buraya. Gelme. Gelme buraya. Gelme. Gelme. Siz onunla savaş. Siz onunla savaşın. Koş koş. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz ya. Ha ha. Yenildik. Aa, benimki gibiymiş. Aynı şey ögeleri. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.